Merhaba gençler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Çanta Yayınları alıştıran defterde evet, temel geometrik kavramlar ve çizimler noktanın konumuyla dersimize devam ediyoruz. Sevgili gençler, ilk etkinliğimizde dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle şöyle sayfamızı bu şekilde açalım gençler. Evet. Çocuklar gençler, bakın buradaki bilgiyi okuduğum zaman bana acilen yardım etmeniz gerekir diyor. Evet, ben olarak da kendisini göstermiş. Aşağıdaki kroki benim ve arkadaşımın bulunduğu yere ait. Benim konumumu arkadaşıma göre belirleyip ona iletebilir misiniz demiş. 5 dakika içinde buraya gelmesi gerekir diyor. Gençler bakın burada kendi konumunu arkadaşına göre tarif etmemizi ve arkadaşının kendisine gelmesini istiyor. O halde arkadaşının konumundan başlayacağız. Bakalım arkadaşlar. Şöyle bir kalemizi şöyle alalım. Sola doğru gideceğiz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Evet gençler, 16 birim ne yaptık? Sola geldik. O halde 16 birim sola. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5 birim yukarı. 5 birim yukarı geldiği söylemiş gençler. Sevgili gençler, A noktasının konumunu, dikkat etmemiz gereken yer gençler, A noktasının konumunu B noktasının konumuna göre hesaplamak için B noktasından A noktasına belirtilen yönleri kullanarak gitmek gerekir diye de notumuzu iletelim gençler. Evet arkadaşlar, bakın eğer A soruluyorsa B'den A'ya gelmemiz gerekir diyoruz. Etkinliklerimizle devam ediyoruz. Evet, C'deki arkadaşlar ilk etkinliğimize baktığımız zaman aşağıdaki C noktaların konumunu D noktaların konumuna göre belirleyiniz diyor. Gençler burada ne yapıyorum? Evet, D'den C'ye gideceğiz. Bakın C'yi soruyor. O halde sorulandan evet ne yapıyor? Sorulanı bulabilmek için D'den C'ye gitmem gerekir diyeceğiz. O halde D'den başlarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim sağa. 1, 2, 3 birim yukarı. Evet, 7 birim sağa, 3 birim yukarı gitmemiz gerekiyor. Evet, ne yaptık? D'den C'ye. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim sola gidiyoruz. Evet, C'nin D'ye göre şöyle de diyebiliriz. 8 birim solundadır. Evet, yine D'den C'ye gideceğim. 1, 2, 3, 4 birim aşağısındadır.
Evet, devam edelim. Evet, yine gençler D'den C'ye doğru gidiyorum. Evet, istersek arkadaşlar önce aşağı daha sonra sola gidebiliriz. Bakın 1, 2, 2 birim aşağı gittim. 2 birim aşağının 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim solundadır. Evet, önce aşağıya gidelim gençler. 1, 2, 2 birim aşağısının 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim sevgili gençler. 7 birim evet sağındadır. Evet. Bir sonraki etkinliğimize baktığımız zaman gençler önce bu sefer de yukarı doğru gitmek istiyorum. 1, 2, 3 birim yukarısının 1, 2, 3, 4, 5 birim solundadır. Evet gençler, tabii şunu da söyleyelim arkadaşlar. Önce 5 birim sola gidip daha sonra yukarıda gidebiliriz. Sonuç aynıdır arkadaşlar. Her ikisi de doğrudur diyelim. Evet, devam ediyorum. Evet, sayfa 240'taki etkinliğimizde noktalı kağıtta verilen noktalara göre aşağıdaki boşlukları doldurunuz demiş. Şimdi sevgili gençler A noktası Ö noktasının neresinde? O halde ne yapacağım? Ö noktasından evet A noktasına gideceğiz gençler. O halde baktığımız zaman Ö noktası burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 birim solunun 1, 2, 3, 4 birim yukarısında. Evet, ikinciye baktığımız zaman L noktası Z noktasının ne yapıyoruz gençler? Z'den L'ye gideceğiz. Evet, Z'den bakın gençler burada baktığımız zaman Z burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 birim sağındadır.
E noktası T'nin neresinde gençler? O halde T'den E'ye gideceğiz. Önceler arkadaşlar sağa doğru gidelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 sağında bir birim yukarısında. 18 birim sağının bir birim yukarısında diyebiliriz. Z noktası T'nin neresinde gençler? Öncelikle şu yukarıyı temizlemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Çok karışmasın. Evet. Z noktası T'nin neresinde? T'den Z'ye gidiyoruz. Gençler bakın T'den 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim yukarısında. H noktası A noktasının neresinde? Evet, H'den A'ya gidiyorum. H noktası A'nın neresinde diye sordum. H noktası A'dan bakın sorulan gençler burada. Evet, sorulan H noktası olduğu için A'dan H'ye gideceğiz. 1, 2, 3 birim aşağısının 3 birim aşağısının 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim sağında. H, A'nın neresinde gençler? O halde A'dan H'ye gidiyoruz. Sorulana doğru gidiyoruz gençler. Peki M noktası H noktasının neresinde gençler? Bakın M noktasını sorduğu için evet ne yapıyoruz? Önce H'den M'ye doğru gideceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim, 8 birim sağının 1, 2, 3 birim yukarısında. 8 birim sağının evet, 3 birim yukarısındadır. Evet. Bir sonraki şöyle kalemimizi değiştirelim. Evet, Ö noktası L'nin neresinde gençler? O halde L'den Ö'ye doğru gideceğiz. Bakın şöyle 1, 2, 3 birim aşağısı 1, 2, 3, 4, 5 birim solunda. 3 birim aşağısının 5 birim solundadır. Evet, şurayı temizleyeyim sevgili gençler.
Sorularımıza bu şekilde devam edelim. E noktası H noktasının neresinde? Yani o halde H noktası, pardon, E'yi soruyor. H'den E'ye doğru gideceğiz. H'den E nerede? Aşağıda gençler bakın. Evet. 3 birim bakın 1 şöyle kalem alayım. 1, 2, 3 birim aşağısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 birim sağında. 3 birim aşağısının 14 birim sağındadır. Evet, H noktası Z'nin neresinde gençler? O halde Z'den ne yapıyoruz arkadaşlar? Z'den evet H'ye doğru gitmemiz gerekiyor. Şöyle Z, H. 1, 2 birim aşağısının 1, 2, 3, 4 birim sağında. Evet, 2 birim aşağısının 4 birim sağındadır. Şöyle kalemi değiştiriyorum. T noktası L noktasının neresi? Gençler L'den T'ye gidiyoruz. O halde L'den başlayacağım ve T'ye doğru gideceğim. Bakın şöyle bakalım gençler. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim aşağısının 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 birim. 6 birim aşağısının 16 birim solundadır. Etkinliğimizin son noktası M noktası E'nin neresinde? O halde E'den başlıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim solunda. 6 birim yukarısının 6 birim solundadır. Evet sevgili gençler. Devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki etkinliğimize bakalım. Evet arkadaşlar, bu etkinliğimizi şöyle açalım arkadaşlar. Biraz büyütelim şöyle. Evet, sayfamızı gençler şöyle birazcık büyütmek istiyorum. Evet.
Evet, bu şekilde gençler sorularımızı yanıtlayalım. Belediyenin 11 birim solunun 4 birim yukarısında kaymakamlık vardır diyor. O halde 11 birim solu 4 birim yukarısına gideceğim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet, 4 birim yukarı gideceğim. 1, 2, 3, 4. Bakın bu noktamızda kaymakamlık var. Peki kaymakamlığın 8 birim aşağısının 8 birim aşağıya gideceğim. Daha sonra 7 birim solumda kütüphane var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim aşağısının evet, 7 birim solunda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. Evet, bakın şuradaki noktamızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada kütüphane var. Devam ediyorum. Kütüphanenin 21 birim sağının 9 birim yukarısında. Gençler buradan 21 birim sağ, 26 birim sağa gideceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Gençler 9 birim yukarısı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 birim. Bakın burada adliye var dedim. Peki. Adliyenin 4 birim solunun 10 birim aşağısında hastane var dedik. Evet, 4 birim solu 1, 2, 3, 4. Evet, 10 birim aşağısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada hastanemiz var. Son olarak hastanenin 3 birim yukarısı 1, 2, 3. 13 birim solunda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 birim. 13 birim solunda gençler. Evet, üniversite var. Peki. Şimdi gençler sorularımıza burada yavaş yavaş bakalım. Evet, ilk sorumuzda verilen bilgilere göre binaların konumlarını oluşturup aşağıdaki soruları çözünüz demiş. Hemen konumları oluşturduğumuza göre artık soruları çözebilirim. Üniversitenin adliyeye göre konumunu istiyor gençler. Üniversite burada, adliye burada. O halde gençler ne yapıyoruz? Üniversite sorulduğu için adliyeden üniversiteye gideceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 birim aşağısının 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 birim solunda. 7 birim aşağısının 17 birim solunda. Evet, kütüphanenin kaymakamlığa göre konumu gençler. O halde ne yapıyoruz? Kütüphaneyi kaymakamlığa göre tarif edeceğim. Evet, kütüphanemiz burada, kaymakamlık burada. O halde kaymakamlıktan gençler kütüphaneye gidiyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim aşağısı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim solunda. Evet. Hastanenin belediyeye göre konumunu istemiş gençler. Hastaneden belediyeye gidelim. Evet, hastanenin belediyeye göre konumu. O halde belediyeden ne yapacağız? Hastaneye doğru gideceğiz. Hastaneye. Burada evet, belediyeye bakıyoruz gençler. Belediyeden hastaneye gidiyoruz. Özür dilerim. Evet. Hastanenin belediyeye göre konumu. Belediyeden hastaneye gelmemizi istedi. 1, 2, 3, 4. 4 birim sağa. 1, 2, 3, 4, 5 birim aşağısı. 4 birim sağı. 4 birim sağının 5 birim aşağısındadır. Evet, kaymakamlığın hastaneye göre konumu. Evet, ne yapacağım gençler? Kaymakamlığın hastaneye göre. O halde hastaneden ne yapıyoruz gençler? Kaymakamlığa doğru gideceğiz. Hastaneden kaymakamlığa. Ne yapıyorum gençler? Bakın buradan. Öncelikle yukarı çıkalım. Çok karışmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 birim yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 birim solunda. 9 birim yukarısının 15 birim solundadır. Evet, belediyenin adliyeye göre konumu gençler. Belediye adliyenin neresinde gençler? O halde adliyeden belediyeye geleceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 birim aşağısının 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim solunda. 5 birim aşağısının Evet. Bu etkinliğimizde gençler son etkinliğimiz hastanenin üniversiteye göre konumunu istiyor. Evet, hastane üniversitenin neresinde gençler? O halde üniversiteden hastaneye doğru gitmemiz gerekiyor. Üniversiteden önce 1, 2, 3 birim aşağı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 birim sağına gideceğiz. 3 birim aşağısının 13 birim sağındadır. Evet, devam edelim gençler. Bir sonraki etkinliğimize bakalım. Şöyle sayfamızda açalım gençler. Noktalı zeminde birbirine göre durumları verilen noktalar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden doğru olanları tik, yanlış olanları çarpı koyunuz demiş. K'nin A'ya göre konumu gençler. O halde A'dan ne yapacağız? Bakın K'nin K'yi soruyor gençler. K'den başlamıyoruz. A'dan başlayacağız. K'ye doğru gideceğiz. O halde A'dan K'ye geleceğim. Bakın A'dan K'ye, A burada. K burada gençler. 1, 2, 3 birim aşağısının 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 birim solunda. Bakın burada gençler 3 birim aşağısının 9 birim solunda demesi gerekiyordu. Ama tam tersi gençler. 9 sağının 3 birim yukarısı dediği için burada çarpımızı yazalım. Evet, U'nun S'ye göre konumu. Gençler U'nun S'ye. O zaman S'den U'ya gidiyoruz. Bakın bize kimi soruyorsa gençler diğerinden ona doğru gideceğiz. S'den U'ya doğru gideceğim. 1, evet 1 birim sağında. 1, 2, 3, 4, 5 birim yukarısı. Bakın 1 birim sağında sıkıntı yok ama burada 6 birim yukarısı dediği için bu da yanlıştır. R'nin i'ye göre konumu. İ'den R'ye gideceğiz. I burada, R burada. 1, 2, 3, 4, 5 birim solunun 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim yukarısı. 5 birim solunun 6 birim yukarısı. Evet, bu doğrudur. Şöyle tik işaretimizi koyalım. Evet. S'nin K'ye göre konumu demiş gençler. K'den S'ye gidiyorum. Evet, K noktamız. Bakın burada. Buradan S'ye gideceğiz. Evet. 1, 2 birim aşağısı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 birim solu. 2 birim aşağı, 9 birim sol. Bakın bu ifade doğrudur. F'nin S'ye göre konumu. S'den F'ye gideceğiz. S'miz nerede? Bakın burada. S'den F'ye 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim solunda demesi gerekiyordu gençler. Sağında dediği için bu ifade yanlıştır. R'nin M'ye göre konumu. O halde M'den R'ye gidiyoruz. Evet, M nerede? Bakın burada R'ye doğru gideceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 yukarı. 1, 2, 3, 4, 5 sağ gençler. Evet, 7 yukarı 5 sağ. R'den M'ye doğru. Evet gençler, gördüğünüz gibi bu ifade de doğrudur. N'nin U'ya göre konumu. Evet. Ne yapıyoruz gençler? U'dan N'ye doğru gideceğim. U harfimiz Buradan ne yapıyoruz gençler? N'ye doğru. Şöyle 1, 2, 3 birim sağa, 1, 2 birim aşağı. Bakın 3 birim sağa, 2 birim aşağı veya 2 birim aşağı, 3 birim sağ aynı ifadedir. Bu bilgi de doğrudur. Evet. Son etkinliğimizde gençler Y'nin E'ye göre konumu demiş. E'den Y'ye doğru gideceğiz. Bakın E'den başlayalım Y'ye doğru. O halde şöyle bir birim aşağı. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Gençler bakın burada bir birim dediğimiz için burada 2 birim dedi gençler. Zaten önce aşağı inmemiz gerekiyordu. Bundan dolayı bu da yanlıştır diyelim. Evet sevgili gençler. Bu etkinlikle de dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.